Ateş almaya mı geldin? Ninem yani babaannem beni ateş almaya bu sözlerle yollardı hep. Köyümüzde nineye ebe derdik. Her nine torununu, her torun da ninesini özellikle sever. Çocukluğumda kimi zaman annemin belki sözünden çıktığım, onu üzdüğüm olmuştur ama ebemin sözünü asla ikiletmedim. Sokaktan eve geldiğimizde köşe tabir edilen, şimdilerde lüks yapılarda şömine denen ocak başında otururdu ebem. Ben odaya girdiğimde hemen oracıktaki kül küreğini bana doğru uzattığında anlardım beni ateş almaya yollayacağını. O daha önceden pencereden bakmış ve hangi evin bacasının tüttüğünü tespit etmiştir. Ona göre Ayşe teyzene, Fatma teyzene git diye yönlendirirdi. Halbuki evde mutlaka kibrit bulunurdu. Hatta ebemin belindeki kocaman kuşağının içinde olduğunu biliyordum. Çok mecbur kaldığında kullanırdı kibriti. Tarlaya gittiğimizde veya yaylada ateş alacak yer ve zaman olmadığı yerlerde. Çünkü kibrit parayla alınan nesneydi ve köylüde de para yoktu. Olabildiğince iktisatlı yaşamak zorundaydılar. Pazara gidildiğinde alınacak madde sayısı o kadar azdı ki, gaz yağı, kibrit, lamba ve camı, nal, mıh, şeker, bez, tuz ve benzeri şeyler. İşlik denilen küçük atölyede ebem evin ihtiyacı olan bezi üretirdi. Ayakkabı yerine çarık vardı. Sonradan lastik ayakkabı çıkmıştı. Her neyse, ateş almaya gittiğimiz evin sahibi bizi elde küreğiyle görünce neye geldiğimizi bile sormaz, hemen ocak başından maşayla en iri közlerden birkaç tanesini küreye yerleştirir, bir yerlerde eğlenme, sakın düşürme, merdivenden dikkatli in, ebene selam söyle demeyi asla ihmal etmezdi. Hoş, aynı talimatı ateş almaya yollayan ebemiz de verirdi ya.
Ateşi aldıktan sonra son süratle geri dönmek mecburiyetindeydiniz. Çünkü çorba pişirilecektir. Ocak başında oturan ebem ben gelinceye kadar çalı çırpıyla ocağı hazırlamış, sac ayağının üzerine çömleği oturtmuş, beni bekliyor olarak bulurdu. Benim getirdiğim közleri itinayla o çırpının yanına yerleştirir, sonra üfleye üfleye ocağı yakar, yemeği hazırlardı. Bir yere geldiğinde hemen gitmek için izin isteyen birine, "Ne o, ateş almaya mı geldin, otur biraz hele" sözünün çıkış noktası işte burasıdır. Meşhur hikayedir efendim. Bir yörede her konuda kendini yetiştirmiş, herkesin çok bilmiş dede diye adlandırdıkları bir ihtiyar yaşarmış. Bilmediği şey yokmuş. Bir gün 7-8 yaşlarında bir kız çocuğu gelmiş ve çok bilmiş dede, annem ateş almaya yolladı demiş. Dede bakmış çocuğun elinde kürek, maşa gibi bir şeyler yok. İyi de kızım, maşa kürek bende de yok. Sen de getirmemişsin. Ateşi nasıl götüreceksin? Hadi evine dön ve kürek getir demiş. Çocuk, ateş varsa ben hallederim, çok bilmiş dede diye cevap vermiş. Hemen ocak başına çökmüş, soğuk küllerden avucuna kül doldurmuş, iki çalı parçasını da maşa gibi kullanarak avucuna birkaç ateş parçasını koyup ayrılmış. Çok bilmiş dede hayretler içinde kalmış ve adımız çok bilmişe çıkmış ama şu anda küçük bir kızdan bile bir şeyler öğrenmek varmış. Bu manada bu kız benim hocam oldu diyerek takdir etmiş.